Abi ne durumda vatandaş alım gücü ne durumda?
Bombok. Battık. Yemin ediyorum battık yani. Başka ne söyleyebilirim ki? Ülkenin hali belli. Kredi kartlarına da şimdi
Aynen 100.000 TL aşan bir kredi kartı limitine 750 TL alınacak.
evet aynen öyle. Ne yapacağız bilmiyorum. Harbiden bittik yani. Son duraktayız.
Peki çoluk çocuğa nasıl gelecek bırakılacak?
Son.
Çoluk çocuklara nasıl gelecek bırak?
Amin ne geleceği, sen manyak mısın ya? Açız aç. Açız. Başka bir şey.
Nasıl düzelecek cennet vatan abi? Çare ne?
Çare hiç kimse. Bu ülkeyi kimse düzeltemez güzel kardeşim. Bu ülke bitti. Herkes bu ülkeden kaçıyor. Herkes kaçıyor.
Gençlerimiz kaçıyor, sığınmacılar geliyor ama.
Onlar gelsin abi. Onların ülkesi oldu burası. Bittik yani. Başka bir şey söyleyebilir miyim? Harbiden patates olduk.
Ekonomiyi soruyorum. Ne durumda? Geçinebiliyor muyuz?
Canına sağlık. Cenab-ı Allah büyüktü, iyi olar inşallah. İyi olar eder. Bundan artık ne olacak? İyiydi da.
Şimdi iyi mi abi? Emekli misin?
Tabii iyiydi, emekliyim, tabii emekliyim.
Nasıl geçiniyorsun abi?
Ne geçin işte, Allah büyüktü.
Nasıl geçiniyorsun abi? Yok, formülünü ver bana. 12 bin lirayla nasıl geçiniyorsun?
12 değil, 14 milyon alırım.
14. Kira ne kadar veriyorsun?
Kira vermiyorum, memlekette Kars'ta otururum.
Kars'tan gel.
He.
Ha. Sinan Oğan hemşerisisin sen o zaman. Iğdır'a yakın.
Kimden?
Sinan Oğan.
He, tabii tabii bizim ya hemşerimiz.
Tabii cehennemin kapılarını kapatacak en son.
<laughs> He.
Komple açtı.
He, baban arama. Haydi eyvallah baba.
<laughs> Nasıl geçiniyor peki? Millet diyor geçinemiyorum diyor.
Ya hep yalan söylüyorlar sen de baban arama. Ne?
Sen doğru söyle, onunla yalan söylüyor.
Yani geçinemeye çalışmırsa sen ne istiyorsan sen Allah'tan git biçinin yap, ekin ek, inek sakla, dana sakla.
Senin var mı inek?
Var.
İstanbul'da ineği nereden bulacak abi? Nerede besleyecek?
He?
Nerede barındıracak?
İstanbul'da ne geldi peki burada? Memleketten niye gelir buraya?
Memlekette iş yoktu diyor.
Ne iş yoktu ya? Her tarafta iş var senin babana rahmeti.
Sen nereden geldin abi?
He, Kars'tan geldim da şimdi.
Gezmeye geldin.
He.
Ne zaman geri gideceksin?
Bir iki gün sonra Allah izin verirse gideceğim.
Bir hafta bakayım burada gez bakayım ne kadar para harcayacaksın.
Pahalı bir çay 20 lira.
İyi sen 20'ye buldun. Niye 20 lira peki o çay?
Haydi. Ha, vallahi hiç içilmiş.
Zaten içmiyorsun. Sen normalde köyde içmiyorsun değil mi çay?
Ha, çay.
Kendi evinde yapıyorsun.
Hadi kendi evimizde tabii çok iyi çay.
Sosyal faaliyet yok yani. Dışarı çıkıp yengeyi yemeğe götürüyor mu?
He, yok yok. Yok canım öyle şey yok bizde.
Ne yemeği ha? Vallahi.
Ne, evde ne pişirirse Allah ne verirse odur.
Çiçek götürüyor mu yengeme?
Yok yok yok.
O da yok. Hey maşallah. Allah ne verirse yiyorsunuz.
Ha, babana rahmet.
Hey maşallah. Sana rahmet.
Bir şey değil, değil mi?
Ekonomiyi soracağım. Yok saçma. Ekonomiyi soruyorum. Ne durumda?
Harika, her şey muhteşem, çok güzel. Abartıyorsunuz. Biz her şeyi fazlasıyla alıyoruz. Telefonlar cebimizde, en lüks telefonlar.
Ay'a çıkıyoruz. 2023'tü ama olsun çıkıyoruz.
<laughs>
Ay komutanımız var.
Turist gönderdik aya.
Yani işte neydi, uzay komutanımız mı vardı bizim? Uzay komutanlığımız var.
Ekonomi her yerde bozuk.
Çok muhteşem.
Ekonomi her yerde bozuk. O yüzden
Bütün dünya çok kötü ama <laughs> Türkiye maşallah.
Maşallah var.
10 numarayız.
ben bizi kıskanıldığımızı düşünüyorum. Bence bizi kıskandılar.
Evet, ben de.
Kim kıskanıyor? Neden kıskanıyor? Ya da böyle bir seçmeni mi kıskanıyorlar?
İşte artık uzaylılar da kıskanıyor çünkü uzaya çıkacağımız için. Sadece Almanya değil.
Onlar teknolojimizi kıskanıyor.
<laughs> Almanya değil sadece.
Avrupa ekonomisi, onlar da teknolojimizi kıskanıyor. Karıştırma, ikisi aynı şey değil.
Evet, çok şey var anlatılacak.
Evet. Ama öğreteceğiz.
Çok memnunuz.
Dünyayı öğreteceğiz. Öğreteceğiz dünyaya.
Nasıl kız cinayetleri çoğaldı, bebek cinayetleri çoğaldı, şiddet çoğaldı.
Hepsi medyanın oyunu.
Şimdi
Kurban olayım ya.
Yalan bunlar, inanmayın.
İnanmayın.
Reisimizi alıp başımızdan eksik etmesin.
Çoğalan bir şey yok. Azaldı ama insanları çoğaldı gibi gösteriyorlar.
Hı.
Evet.
Hiç öyle şeyler yok.
Yeterince bilgilendiğinizi düşünüyorum.
Erken seçim şart mı efendim?
Hayır yok. <laughs> Ne münasebet.
Bence insanların aklını başına alması şart. Yani bu
Yani bir dünya lideri kolay doğmuyor.
ha bir de şu var yani, bu politika meselesi değil ki, insanlık meselesi yani. İnsan olmaya başlamak gerekiyor, sevmeye başlamak gerekiyor. Mesele sadece bir şeyin kötü olduğunu ortaya koymak değil yani.
Ama olsun, savunmamız kuvvetli.
Savunma sanayide uçuyoruz.
Benim de zaten limitime bakmayın. Hiç dikkatimi çekmem. Ben kendim canı gönülden limiti olduğu gibi devlete bırakayım diyorum.
<laughs> Hepsini alabilirler.
Hani hiç her şeyimi alsınlar.
Ama bana İş Bankası bu parayı verdiyse bir bildiği var.
Hiç önemi yok.
Geleceğimi gördüğü için, gelecekte ne kadar zengin olduğumu gördüğü için bana verdi bu kartı.
Ümitliyiz yani biz çok.
<laughs> Ümitliyiz. Biz hep ümitliyiz.
Bence de. Ne demek, ne demek.
Teşekkür ettik. İroninin dibine vurdunuz vallahi. <laughs> Teşekkür ederim, çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Ne durumda gençlerin alım gücü, ekonomi ne durumda bir genç olarak nasıl yorumlayabilirsin ekonomiyi?
Abi ekonomi çok kötü bence. Çünkü mesela bir şeye para biriktiriyorsun. Hani normalde bir şeye para biriktirdiğinde eskiden alabiliyordun belli bir süreden sonra. Şimdi bir şeye para biriktiriyorsun, tam alacaksın, alamıyorsun.
Tekrar zam geliyor.
Zamlanmış, tekrar biriktirmeye devam ediyorsun. Yani şu anki gençler bence para biriktiremiyor. Zaten alacağı şeyi alamıyor. Bir de işte hesaplamalar yapıyorsun. Dışarıda yemek yesem, şunu yapsam, bunu yapsan. Bir fiyat gördük biz markette mesela. Çok şaşırdık. Hani saçma bir ürüne saçma bir fiyat getiriliyor. İşte alkol ve sigara ürünlerine gereksiz zamlar, gereksiz zamlar. Bunların bence olmaması gerekiyor. Çok hani yılda bir defa zam gelir. Hani o her ülkede var ama bizde her gün zam geliyor. Hani zam durmuyor.
Peki gelecek kaygısı yaşıyor musun?
Ben çok yaşıyorum onu ya. Şunu mu yapsam, bunu mu yapsam?
Avrupa vize verse gider misin?
Ben kaçak gideceğim.
Uçak mı gideceksin? Hadi ya, neden?
<laughs> Abi gitmek lazım. Şart artık yani çünkü hayal ettiğimiz ülke şu anda yok. Yani ülke yani diğer şartlara bakıyorsun, oradaki insanlara bakıyorsun. Almanya'da, Berlin'de ya da Amerika'da, İsviçre'de. Onlara bakıyorsun diyor, orada yani oradaki Türklere bakıyorsun. Biz gayet mutluyuz. Çalışıyor, 5 saat çalışıyorlar. Diğer şartlar sosyalleşme olarak insanlar orada daha özgür. Buraya bakıyorsun 10 saat çalışıyorsun, sosyalleşemiyorsun, eve gidiyorsun. Yani para alıyorsun ama yetmiyor. Hani 7 bin lira kredi kartı borcuna gidiyor, sana 10 bin lira kalıyor, 5 bin oraya gidiyor, sana işte kalıyor 4-3 kalıyor, onunla da geçinebiliyorsan ne âlâ. Ama diğer ülkelerde böyle bir şey yok mesela.
Teşekkür ederim, çok sağ ol.
Rica ederim.
İşte bizi soyuyorlar. Onu düşünüyorum. Para bitti. Kasada milletten sömürecekler. Alacaklar o paraları.
Böyle düşünüyorum.
Milletin üstüne mi yükleyecekler bütün bilançoyu?
Tabii ki milletin üstüne yükleyecekler. Yani halkın üzerine bu çileyi halk çekecek. Diğer üst gelir grupları, o elit tabaka dedikleri bunların hiçbirini yaşamayacak. Halka oluyor her zamanki gibi ne olursa.
Teşekkür ederim efendim. Çok. Ekonomiyi soruyoruz. Ne durumda gençler geleceğini görebiliyor mu?
Göremiyor açıkçası. Aynı şekilde kız cinayetlerinde de okulda çoğu kişi artık bıktık diyebiliriz bundan. Her gün bir kız çocuğu öleceğine bence bazı erkeklerin, bazı psikopatların ölmesi gerektiğini düşünüyorum. Aynı şekilde bunu okulda da yaşıyoruz. Her gün yani okulda sürekli şey olmasından bıktım. Yani sürekli bir takip, işte elleme gibi olaylardan cidden bıktık.
Okulda oluyor bir de.
Evet.
Peki disiplin buna bir çare bulamıyor mu? Yönetim, okul yönetimi bir şey bulamıyor mu? Çare bulamıyor mu?
Açıkçası 2 gün önce buna uğradım ve kimse bir şey yapmazken ben kendim yaptım. Çocuğu kendim dövdüm.
Kendi çareni, kendi işini kendin gördün.
Evet, kendi çaremi kendim buldum.
Peki biber gazı taşıyor musun? Yasak bu arada biber gazı ama.
Evet,
Var değil mi? Taşıyorsun.
yasak ama kendimi korumak için artık taşıyorum.
Hükümet koruyamıyor mu seni?
Hükümet korumuyor. Korumalarını da düşünmüyor galiba. 2 kadın cinayeti, bilmem çocukları torbaya atmak bence yasal bir şey değil. Ve bunun peşinde de çıkıp da bir konuşma yapmaması bile, üzüldüğünü söylememesi bile acıtıyor insanın kalbine. Bunu yapmıyor ve hani bir paylaşımda bile bulunmuyor. Düşünün.
Bunu yapmadığı halde sosyal medyada Solcu Gazete diye bir gazete var. Onun Twitter hesabına kısıtlama getiriyor.
Evet.
Nasıl değerlendiriyorsun?
Değerlendiremiyoruz. Kadın cinayetlerinden artık bıktık durumda. Dün metroda takip etmeleri bile artık sakıncalı yani. En sonunda ya biz öleceğiz ya da biz öleceğiz. Yani bir gün benim kellemi alıp da ailemin önüne koymasını istemiyorum.
Allah korusun. İnşallah olmaz.
İnşallah.
Onun için önlem alınması lazım. Buradan hep baskı yapmamız lazım değil mi?
Baskı yapsak bile duymuyorlar artık. Yani çok kötü.
Tamam.
Kadına şiddet no.
Ha, tut şimdi. Buradan tut ama.
Ver.
Kadına şiddet no.
Ha, bir daha söyle.
Kadına şiddet no.
Kadına şiddet no.
Kendinizi Türkiye'de güvende hissediyor musun? Son zamanlarda yaşanan bayan cinayetleri.
Tabii ki de güvende hissetmiyoruz ve psikolojimiz o kadar bozuldu ki iki tane kız çocuğum var benim 25 yaşında. Yani her gün düşünüyorum sağ salim gelecek mi eve? Geç kaldığı zaman şimdi hep arıyorum. Aradığım zaman da bu sefer onun ikide bir arayınca onun rahatsız etmiş oluyorum. Yani birbirimizin psikolojisini bozuyoruz. Yani çok kötü durumdayız ya.
Gerçekten ne olacak bilmiyorum. Yani el atmaları lazım. Ama işlerine gelmiyor. Narin olayı gibi. Narin olayı gibi işlerine gelmiyor. Çünkü altında derin bir senaryo var. Kapatmaya çalışıyorlar. Şimdi herkes de konuşamıyor. Bu Dilruba mıydı? Ondan sonra kimse rahat rahat konuşamıyor ya. Yani ülkede adaletsizlik var, her şey var. Durum kötü. Mesela biz şu arkadaşımızla geçen şunu konuşuyorduk. Geçen yıl Cumhuriyet Bayramı'nda 5 TL verdiler ya. Ay dedik acaba bu yılda verirler mi emeklilere? Onu bırak. 100 TL yukarı değil mi? Öyle bir şey çıktı. Piyango öyle çıktı bize. Onu beklerken daha bizden almaya çalışıyorlar. Yani bilmiyorum, çok kötü. Yani bir ozanımız var, Mahsuni babamız, yobazlardan yakılan. Onun o kadar güzel bir sözü var ki bu zamanı söylüyor. Okuyabilir miyim? Gel kardeşim ayrı gezme, kula kulluk yakışır mı? Zalıma boynunu eğme, kula kulluk yakışır mı? Yakışır mı? Yakışır mı? Haksızlıklar, işkenceler, bitecek bu kara günler. Sizi yıldırmasın bunlar, kula kulluk yakışır mı? Yakışır mı? Yakışır mı? Biz birilerine kul olmuşuz. Gidiyoruz maalesef.
Önce tepeden başlasınlar. Tepedekiler, çift maaş alanlar, 600 milletvekili ekstra para alıyor. 2 yıl görev yaptım. Onlar şey yapsın. Mehmet Şimşek, Maliye Bakanı, Merkez Bankası şu bu işi yapıyor. Önce kendi altı %48 zammı iade etsin. Ben alıyorum 12.500 lira. Benim neyimi alacak? Olmayan para. Gitsinler bankalara araştırsınlar. Bankanın karını şey yapsınlar.
Bankanın karından alsın diyorsun değil mi abi?
Evet. Ondan alsın. Benden ne alıyor? Bana onu. Ben bir çalışarak 100 bin lira teminatım param yok ki orada. Banka veriyor. Vermesin kardeşim. Banka niye veriyor? Benim namıma ben itiraz ettim. İndirdim onu aşağı. Bana ne? Ancak ben eğer bir şey alacaksam bankaya müracaat ederim. Doldururum şeyi. Ne veriyorsun? Faiz uygun gelirse alırım. Sen bana veriyor. Bankalar her gün telefon açıyor. Bana sormadan limit yükseltiyor. Kime sordun? Ne yaptın? Yani ben seni mi takip edeceğim? Benim için ne yaptın diye. Benim verilerime niye giriyorlar? Yani banka içinde yasaklansın bu. Bütün AVM'lerde şeyden telefon numarası falan alıp bize mesaj çekmesinler.
Yani tutturdular. Benim verilerim güvende mi? Emin olabiliyor musun?
Yok abi, istediğin zaman herkesin eline geçebilir. Şu an zaten veriler çalınmış.
Tamam. Adam gece yatıyor, sabah kalkıyor, para boşalmış. Hani bunun güvenliği? Eğer sen Merkez Bankasıysan bunları bir el at. Git bankalardan iste. Sağda solda eşini dostunu sokup şey yapan, aşçıya ateşe atlayanlar. Onlardan al vergi. Benden ne alıyorsun ya? Benim değil o para. Ben o parayı almadım. Almadığım bir parayı, kullanmadığım parayı benden 750 lira niye para keseceksin? Yani bu adaletli bir şey değil. Ondan sonra öbür şeyler, milletvekilleri konuşuyor. Yok vatan haini. Ne vatan haini ya?
Vatana kurban olsunlar abi onlar.
Kim vatan hainiymiş? Yok vatan. Onlar gitsinler Kadir Mısırlıoğlu'na desinler. Yunanlıları. Ondan sonra gitsinler doğuda şeye, Amerikalı senin askerin başına çuval geçirdiği zaman konuşsun. Yani konuşacak çok şey var ama devletimiz biraz daha şey olması lazım. Her gün kadın cinayeti ya. Nedir bu? Öbürü kalktı diyor, meclis üyesiymiş bilmem ne. Yok kadınların da suçu var. Ya erkek olarak cinsiyet ayrımı yapmamamız lazım. Anlatabildim mi? Ondan sonra kalkıyorlar kadınları şeye, bir yere mağaraya tıkla senin sesin çıkmasın. Ama eşi doğum yapacak, kadın doktoru arıyor. Ya bunun nerede? Tezat yani. Bir taraftan yapıyorsun, bir taraftan. Bu memlekette tarikatlar, şu bu şeyler hepsi kapanması lazım. Diyanete mi bağlanacak? Diyanet'in şeyi başkanı Ali Erbaş bir kere çıkıp da bu domuz etine şey dedi mi? Haram dedi mi?
Hiçbir açıklama yapmadı.
Bir şey yapmayalım. Tamamen burada şey var. Koca Köfteci Yusuf beni ilgilendirmez. Varsa param gider yerim, ayrı bir olay. Ama burada başka bir şeyler dönüyor. McDonald's'a niye yüklenmiyorsun? Onun garanti mi? Hamburger alıyorsun, onun kullandığı eti şey yaptı mı? Bizde her şey sahte oldu. Zeytininden tut, yumurtasına var. Tutturmuşlar yok gezen yumurta. Nereye geziyor ya? GDO'lu ürünleri yedir ona. Ondan sonra vatandaş da yesin bunu. Tamam şunu yaptık. Tarım Bakanlığı da görevini yapması lazım. Ama ne hikmetse bu olay patlak verdi. Çıktı. Helal olsun onlar.
Ben diyeceğim başka bir şey.
Teşekkür ederim.
Sorun.
Efendim ekonomiyi soruyoruz. Ne durumda vatandaş alım gücü?
Vallahi yani gördüğünüz gibi yani her şey ortada zaten. Hiç
Peki çoluk çocuğun geleceği ne olacak bu şartlar altında?
çocuk getiremiyoruz ki zaten. Gerçekten çocuk getiremiyoruz yani. Üç tane çocuğum var yani bakmak çok zor.
Allah bağışlasın.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Nasıl eğitimlerini masraf gidiyor mu çok?
Çok gidiyor yani. Üç çocuğum okula gidiyor. Yani çok masraf gidiyor aşırı bir şekilde. Yani bir kalem kira yok.
Kira var mı?
Kendi evim.
Allah'tan kira yok. Bir de 20 bin lira kira olsa ne olacak?
Aynen işte. Ya üzülüyorum, fakir insanlara çok üzülüyorum açıkçası. Yine hani iyi orta durumdayım ama fakir insanlara çok üzülüyorum. Yani öyle.
Erken seçim şart mı sizce?
Şart olsa ne olur ki yine aynı yani. Aynen.
Fikirlerin değişmesi mi lazım öncelikle?
Tabii ki de aynen öyle. Tabii.
Teşekkür ederim, çok sağ ol. Ekonomiyi soruyorum abla, ne durumdayız?
Ekonomi ne durumda olacak oğlum, ortalığı görüyorsun. Berbat ekonomi. Ya
Bu kadar berbat ekonominin içinde ama yöneticiler iyiye gidiyoruz, iyi olacak diye vaatler veriyor.
yalan yalan, onlar yalancı oğlum, biz onlara inanmıyoruz artık zaten. İnanmıyoruz onlara biz. Yalan söylüyorlar çünkü. Tamam yavrum.
Emekli misin ablam?
Emekliyim yavrum.
Nasıl ay sonu nasıl getiriyor emekli?
Gelmiyor yavrum, yemin ederim çocuklarım olmasa geçinemeyeceğim. Oğluma yalvarıyorum, oğlum bana para at, paracığım kalmadı diye. Nereye yetecek emekli maaşı?
Ana babayı evlada muhtaç mı ettiler?
Ettiler yavrum, çünkü evim yıkıldı. Kirada oturuyorum, kira veriyorum. Evim yapılmadı, 4 senedir bekliyorum. Mecburen çocuklarımın eline bakıyorum. Yok yani, ekonomi çok kötü durumda.
Peki erken seçim şart mı abla?
Şart yavrum, erken seçim şart. Yenilik istiyoruz.
Teşekkür ederim, çok sağ olun.
Eski istemiyoruz, eskileri artık.
Teşekkür ederim abla, iyi ki varsın.
Görüşürüz yavrum.
Abi sence ne durumdayız?
Erken seçim şart mı dedin ya.
Evet abi.
Erken seçim olmaz abi, olmaz. Şart değil.
Yapmaz mı diyorsun?
Hemen seçim, hemen.
Hemen.
Hemen. Bak sana bir şey anlatayım.
Tabii abi.
Dün bankada ATM'den para çekeceğim. Yenge, abla sen de dinle bak, sen de dinle bak. Sen de emeklisin, ben de emekliyim.
He ya öyle.
ATM'den para çekeceğim.
Evet.
5-6 bin lira param var, fazla yok. O da oğlum verdi.
Bak sen de.
Oğlumun, kızımın, çorap benim.
Evet.
Ayakkabı da oğlumun. 500 lira para çekeceğim, 500 lira. Ne yazdı biliyor musun ekranda? Çok para çektiniz, özetliyorum. Azıcık azaltın. Lan para benim param lan. Para benim param. Ne yapacağım? Hadi dedim, bankaya acıdım ben şimdi. Ya benim paramı vermiyor adam. 250 lira yazdım. 250 lira çektim. 25 tane 10 lira verdi. Gıcır gıcır. Sırası belli.
Yeni basılmış daha.
Yeni yeni. Daha dün oldu bu olay.
Zaten bol bol basıyoruz.
Boyuna basıyorsun ya. Vallahi bir şaşırdım kaldım. Bak ben sana şunu söyleyeyim. Yıllardır Tayyip Erdoğan'ın aleyhine konuşanlar bugün onun kanatlarının altında. Bir, iki, isim sayıyorum. Bahçeli, Soylu, Kurtulmuş. Bir tane daha var. Şu anda Cumhurbaşkanı'nın danışmanı Yiğit Bulut. Ben bu adamı yıllardır televizyonda takip ettim. Aslanlar gibi adam geliyor dedim. O da gitti koltuğun altına girdi. Bir tane daha söyleyeceğim. Metin Feyzioğlu. Bir tane daha söyleyeceğim. Mehmet Ali Çelebi. Şimdi bunlar bir şey yaptılar değil mi böyle? Tayyip Erdoğan yanlış yapıyorsun. O da lan dediler. Ben daha ileri gidemiyorum. Bunlar hepsi Tayyip'in koltuğunun altına girdiler. Şimdi benim korkum. Acaba Özgür Özel bu gruba katılır mı? İmkan yok, imkan yok. Eğer öyle bir şey olduğu zaman inan Türkiye... Ha bir de bir şey daha söyleyeceğim. Büyük Orta Doğu Projesi diyorlar değil mi? Güzel. Bana bunun amacını söylesin ya. Ne amacın ne? Bir ara dedi ki Diyarbakır bir yıldız olabilir. Tamam olsun, Diyarbakır olsun, Bitlis olsun falan. Ama acaba Diyarbakır'dan sınır mı geçecek? Sınır mı geçecek? Bana Büyük Orta, ha ben dedi eş başkanıyım dedi. Büyük Orta Doğu Projesi eş başkanıyım. Tamam ama amacın ne? Türkiye'nin iyiliği mi yani kötülüğü mü ne? Bana bunları açıklasın. Hala açıklayacak. Hemen seçim, erken seçim şart değil. Hemen seçim şart. Demin demiştim ya hemen. Hemen. Şimdi bak Özgür Özel'le Devlet Bahçeli'yi böyle tebessüm ederek muhabbetini gördün mü şimdiye kadar? Görmedin. DEM Parti'ye neler dediler? Ben CHP'liyim. Tamam DEM Partili değilim. DEM Parti'ye neler dediler? Teröristler dediler. Şimdi DEM Parti ile devam etmek istiyor. Evet. Ya kardeşim sizin hükümette kalmaktan başka bir derdiniz yok mu? Vatandaşın hali, derdi seni ilgilendirmiyor mu? Ben de kiracıyım. Demin ki hanımefendi gibi. Ben de kiracıyım. Şimdi senin derdin hükümette kalmak mı? Sen hükümette kaldıkça iyi mi oluyor? Bu soruyu vatandaşa bırakıyorum. Vatandaş diyor ki iyi oluyor diyorsa tamam mesele yok. Ben de diyorum ki kötü oluyor, kötü. Bak iç siyasette, dış siyasette ayva yedik. Yunanistan gemisi, savaş gemisi Ege, nereye geldi? Akdeniz'e geldi. Girdi. Benim yatak odama girmiş gibi hissediyorum kendimi. Bu kadar basit. Yani kısaca vaktini almıyorum. Başka bir şeye soracaksın. Ben gidişatı iyi görmüyorum. Anormallik var. Bir anormallik var. Sanki Türkiye savaşa girdi ve kaybetti. Teşekkür ederim.
Teşekkür.